Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videoda size benim eski videolarımdan biri olan ucuza uc alma taktiğini yapacağım. UC'yi o siteden alacağım, ucuza alacağım. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, videoyu kısa bir süre durduruyorum. Kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Midaspo'ya geldik. Buradan hesabınızı oluşturuyorsunuz. Hesabınıza giriyoruz. Ben de Facebook'la var zaten. Facebook'la gireceğim. Buradan doğum tarihini seçip de giriyorsunuz. Doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Öyle Facebook hesabınıza bağlanıyor zaten. Arkadaşlar, bağlandıktan sonra hesabınıza girdikten sonra bunu o tık işaretliyorsunuz. Evet, bekliyoruz. Şu an bekliyoruz. Hesabımıza girecek. Evet, hesabımıza girdi. Gördüğünüz gibi benim hesap şurada. Arkadaşlar buradan bakın bu kısımda Other var. Oraya tıklıyorum, bayrak kısmına. Aşağı ineceğim. Ben Saudi Arabistan seçelim ben ya. Evet. Şuradan pubg Mobile seçiyorum. pubg Mobile seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada UC var. UC, UC, UC bir kere tıklıyorum. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey sadece burada ID'nizin doğru yazmanız. Burada da kartı seçiyoruz. Bu kart olan kısmını. Kartı seçtikten sonra arkadaşlar hemen ben bir 690 UC'yi alacağım buradan. 690 UC'yi seçtim. Aşağıda bu Arapça yazılmış al kısmı olması lazım. Hemen ona basıyorum. Bastıktan sonra işte kart sahne, işte kartları yazmam falan bir yer. Bir de arkadaşlar şu an göstereceğim size. Benim PUBG hesabımda UC yok. Mevcut değil benim PUBG hesabımda UC. Gördüğünüz gibi UC yok benim hesabımda. Evet. Kart hesap bilgilerimi gireceğim. Arkadaşlar hesap bilgilerimi girdim. Şu an itibariyle hesap bilgilerimi girdikten sonra alt kısımda mavi butona oraya tıklıyorum. Şimdi mesaj gelecek benim kartımla, yani para çıkacağı için yani kodu geliyor. O kodu gireceğim. Girdikten sonra tamamdır. Bakın mesela girdim. Girdikten sonra hemen evet yeniledi. Söyledi ki hazırmış yani. İşte hazırmış falan filan. Hemen bir oyun içi bekleyelim bakalım gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek. Tabii gelecek. Gelecek ama 2 dakika 5 dakika bir şey var. Zaman aralığında gelecek. 2 dakika 5 dakika. Yine söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben sizi iptal ediyorum ya, kusura bakmayın, bu aralar rank kasıyorum ve başım çok acıyor bu aralar, yani bu yüzden. Rank kaybediyorum sürekli. Takımda birisi olduğu zaman biraz rank kaybediyorum. Bu da biraz beni sinirlendiriyor ama başaracağız ya bu sezon. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren UC'miz geldi, yüklendi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yüklendi sorunsuz bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.